Merhabalar. Tam video çeker yani yaparken video çekmek geldi aklımıza. Lumabella diye bir tane katı meyve sıkacağı aldık. Bunun tanıtımını en azından deneyimlerimizi sizinle paylaşmak istedim. Biz havuç sıktık. Posası şu şekilde elma, havuç ve nar. Burada da bir de sizinle birlikte deneyimleri paylaşmaya devam ediyoruz. Şimdi başlıyoruz. Şu an gayet güzel bir şekilde sıktı. Sizinle de paylaşmış olduk. Suyu da gayet güzel. Meyve suyu. Şuradan şu şekilde göstereyim içinin. Şuradan da posayı atıyor. Bu şekilde. Umarım size de paylaşımlarımız hoşunuza gidip gitmeyen, almak isteyen olursa bu şekilde paylaşımlarımız, iyi yönleri, kötü yönleri bu şekilde. Diğerleri hepsi hemen hemen birbirine benziyor zaten işlev olarak. Umarım size de faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.